Muhakkak hepimizin görmüş olduğu yazıların arkasında bir video oynuyor. Bu genelde filmlerde çok fazla görmüşüzdür. Şu an biz de bunun aynısını Adobe Premiere Pro'da yapacağız. Öncelikle videolarımızı ekliyoruz timeline'ımıza ve sekansımız vesaire oluşmuş bir şekilde bakıyoruz. Şimdi öncelikle bir tane yazı ekleyelim. Ee, Type Tool aracıyla şöyle seçiyorum. Büyükçe bir yazı ekleyeyim şöyle. Efe Görkem Ümit diye yazayım şöyle. Daha sonra şuradan birazcık ayarlarıyla oynayabilirim. Şöyle seçeyim. Ee, kalın bir şey seçmek daha mantıklı olabilir. Şöyle başka bir renk seçelim. Tamam. Tuğamanın bold olsun. Şöyle ortalayayım. Gerçi orta şeye pek gerek yok. Şu şekilde bırakayım. Bunu videonun başından sonuna kadar her yerde gözükmesini istediğim için şöyle başından sonuna kadar sürükledim. Ve videonun başından sonuna kadar gözüküyor. Şimdi yapmam gereken şey, e, efektler kısmından e, Track Matte diye bir efekt var. Track Matte Key. Bunu videoma sürüklüyorum. Bende iki video var. İkisini de sürüklüyorum. Tıkladım buraya. E, Efekt kontrol kısmından geldim. Daha sonra e, buradan video üç dediğimiz zaman olmadı. Video iki dediğimiz zaman gördüğümüz gibi videonun şey yazının olduğu yer V ikide olduğu için V ikiyi seçtik. Aynı şekilde şuraya tekrar gelelim. Buna da aynı şekilde tıklayıp video iki dediğimiz zaman gördüğünüz gibi yazımı nereye sürüklersem arka planda o oluyor. Şöyle hatta çalıştıralım az çok. Gördüğünüz gibi arkada bir hareketlenme var. Şöyle bakalım. Aynı şekilde gördüğünüz gibi ufak ufak hareketlenmeleri siz de görebilirsiniz. Tabi bu oyun videosu için çok fazla ideal bir şey değil ama başka videolar için kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bir like atarsanız çok sevinirim.